Bu ortanca çiçeği ama bence.
Balık da var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çiçek bakmaya gidiyoruz. Vaktimizi çiçekçiye ayırdık. Hava güzel ama bugün o kadar soğuk değil.
Aa, çok sıcak, ben de kazaklayım.
Ben devamlı üşüyorum gerçi de.
Ne üşüyorum.
Aldi'de var mıdır çiçek?
Hmm.
Hı?
Normalde vardı ya.
Nasıl çiçekler? Normadan mı alayım?
Senin aldığın çiçekler hepsi soldu.
Norma zaten solduruyor, solduruyor.
Ya biberlerim çürüyecek.
Sol.
Ben Tom'u aramadı.
Kim o? Ha? <laughs> Biliyorum şimdi.
Tony.
Neci ki o?
Sabah hep çalışır.
Öğlenci çalışmıyor mu?
Buraya git, kabel binde al.
Aa doğru, almam lazım çiçekleri. Gölgeye park ediyorsun bak. Gölgeye park ediyorsun bak.
Alacağım da çok pahalı olmaz. Bir de hoş koyuyorlar, al diyor.
Nerede?
Bunda bak.
Hiç çekmemişim ki.
Ve ne farkına korkuyor. Ne demek?
Burada biberlermiş.
Bak şuna bak.
Şuradan aldım ben bir şey. Ay çiçeklerin güzelliğine bak.
Aha toprak işte orada var.
Toprak satın alabiliyor mu?
Çekiyor mu?
Al, çekiyor tabii.
Tamam.
Şuradan aldım ben.
Ne?
Bu neymiş?
Şimdi bundan ben kurtulmak istiyorum, bunları satıyorum.
Ne ki onlar?
Sarmaşık.
Biberleri çekeyim bari.
Bu şeyinde.
Onu alayım mı?
Ne bu?
Aa, gurke.
Aa.
Ama çok var evde de. Bu.
Allah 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 diyor.
Ne? Şu domatesleri çekeyim.
Ama euro.
Ama domates aldım ben.
Domates var, bahçede de var. Doğan'dan bir arayayım Doğan'ı bakalım ne alacak. Hiç ses çıkmaz. dört lira.
Hangisi? Lila güzel ama bu.
Hmm.
yirmi dört. Alayım mı ki? <laughs> Beyazı da. Ay işte benim istediğim bu çiçek. Başka türlüsü de var. Niye demesin?
on liraydı mı o kadar? Ana ana dedi başına.
Ama onun için on lira on liradır. Şunun güzel.
yüz lira dedi.
Şu da pembe de çok güzelmiş.
Buraya kaldık.
Olsun ama çiçekleri güzel.
Bak canım aynısı bu. Marul marul.
Yemiyorsun ki.
Ek de yeşillik olsun bahçede. Bir elli bunlar bak.
He?
Ya gülçeğin orası.
Bu ortanca çiçeği ama bence.
Sen bak o zaman.
Nelere? Şu güllere bakayım. Bin bir türlü çiçek var.
Nereye gidiyorsa çıkmayacağız.
He?
Çıkacağız.
Yok çıkarız. Sulu kentmiş. Onları çekeyim biraz.